Burada bir melek varmış. Burada bir melek varmış. Güzel oğlum, sen dışarıyı mı izliyorsun annem? Ha? Bir tane. Kurban olurum seni verene. Arkadaşlar merhaba. Bugün Paşa ile ilgili ufak bir video çekeceğim ama burada Gofret'i de çekeyim istedim. Gofret her gün burada oturuyor. Onun için teli açıyoruz. Buradan aşağı atlamıyor Gofret. Çünkü yüksek. O da hastalığının farkında. Canının yanacağını bildiği için atlamıyor. Normal bir tekir kedi olsa oradan atlar arkadaşlar. Çünkü mesafesi çok fazla yok. Evet. Şimdi Paşa'ya doğru gidiyorum. Bu arada biraz sallıyorum kamerayı. Bacağımla ilgili bir sıkıntım var. Evin içinde topallayarak yürüyorum. Haliyle merdivenlerde çok rahatsız ediyor beni. Hayır, sen gelemezsin. Olmaz bir tanem. Kankan dışarıda, sen gelemezsin. Duydun mu? Paşa içeriden uyarıyı verdi arkadaşlar. Gofret korktu ve kaçtı. Paşa gerçekten korkulacak bir kuş. Evet, benim yakışıklım dışarıda. Kahvaltı için dışarı çıkardık. Bugün menüde yumurta vardı ve paşa da yumurta yedi. Arkadaşlar ufak ufak kuşum hakkında bilgiler vermek istiyorum size. Doğru düzgün hep video çekemedim. Hep kısa kısa videolar. Kuş hakkında çok fazla sorular var. Benim paşadan önce bir kuşum vardı. 13 yıl yaşadı. Kanadı sakattı bize geldiğinde. Yürüyerek bizim aramızda tam 13 yıl yaşadı. Evet oğlum, senden önceki kuştan bahsediyorum. İsmi Çapkın'dı. O her şeyi yiyordu yani. Ne bileyim, ekmektir, bizim yediğimiz yemeklerdir, peynirdir, zeytindir. Aklınıza ne gelirse her şeyi yiyordu. Onunla ilgili hiçbir sıkıntı, sağlık sıkıntısı yaşamadık. Tek sıkıntısı kanadındaki sorundu. Çok hırpalandı, uçamadı. 13 yıl anca yaşadı, öldü arkadaşlar. Sonrasında Paşa geldi. Daha doğrusu Paşa'dan önceki kuşumuz geldi. Paşa'nın abisi. O da yavruydu. Tam eğittik. 6 aylıktı. Yanlışlıkla benim hırkama konmuş, kapşonluğuma, hırkama. Ben dışarı çıktığımda benimle birlikte o da çıkmış. Farkında olmadan kaçırdık. Ha, evet oğlum. Sonrasında kızım okuldaydı. Döndüğünde kuşunu bulamayacaktı ve çok üzülecekti. Hemen Nurettin'i gönderdik. Paşa'yı aldığımız yerdeki Paşa'nın eski sahibine gönderdik ve hemen paşayı aldı geldi Nurettin. Süheyla biraz ağladı, sızladı ama sonrasında paşayı görünce diğerini çok fazla şey yapmadı. Çabuk unuttu diyebiliriz. Zaten çok fazla bir zaman geçmemişti. Onun aklı hep kaçmaktaydı. Sonrasında bu minik bizimle alıştı. Şu an paşa 5 yaşında, ortalama hesaplıyorum. 5 yaşında paşa şu an. Gel oğlum aşağı. Gel anneciğim. Sen gıcık. Paşa'nın bu hale gelmesi 5 yılı buldu arkadaşlar. Şu an konuşuyor. Şöyle çok uzatmayın. Kuşunuzun konuşmasını istiyorsanız kuşunuzun sizin en çok vakit geçirdiğiniz yerde olması gerekli arkadaşlar. Kuşunuzun alçak bir yerde de tutmayın. Alçak derken yere yakın bir yerde veya ki yerde kesinlikle kafesini koymayın. Çünkü kuşlar kendini güvende hissetmek ister. Mümkün olduğunca yüksek bir yere koyun. Ya bir yüksek masanın üstüne, sehpanın üstüne yüksek olsun. Mümkünse bu şekilde yarı yüksek de olabilir. Biz gerçi bunu gofret için yaptık ama siz de mümkün olduğunca yükseğe koyun. Kuşlar alçakta kendini güvende hissetmezler. Ve sizin en çok bulunduğunuz yerde tutun kuşunuzu. Çünkü o şekilde sizden duyduğu her şeyi kolaylıkla konuşabilir. Kendini rahat hisseder. Sizin ona öğretmeye uğraşmadığınız kelimeleri bile kolaylıkla kendisi öğrenebilir. Ve çok defa söyledik bunu. Kuşunuza kuş gibi değil de evin bir üyesiymiş gibi davranın. Bu şekilde kuş kendini rahat hisseder ve daha kolay sizinle iletişime geçer. Paşa haklı mıyım anneciğim? Hı? Bal böcüğü. Gel aşağı. Gel. Arkadaşlar biraz konuşmalı bir video olacak ama ufak ufak bilgi vermek adına ancak bu şekilde konuşabiliyorum. Paşa aşağı inmek istemiyor. Orada çene çalıyor. Dediğim gibi bu şekilde kolaylıkla öğretebilirsiniz. Özellikle kuşunuzun böyle oynamaya, mutlu olduğu zamanlarda oynamaya çalıştığı sıralarda kelimeleri daha çok kapar. Bu şekilde de öğretebilirsiniz. Konuşmalar bu şekilde. Yemek konusuna gelince biz daha önceki kuşumuza her şeyi veriyorduk. Açıkçası 4 yıl boyunca paşaya da her şeyi verdik. Ama sonradan öğrendik ki çoğu şey, özellikle insan yiyecekleri kuşlar için çok zararlıymış. Hani bunu bilmeden önce açıkçası her şeyi veriyorduk. Daha öncesinde kuş baktığımız için, o da her şeyi yediği için bir sıkıntı yaşamadık da. Her şeyi yiyordu paşa. Ama son bir yıldır, yani öğrendiğimizden beri vermiyoruz. Bu paşanın hoşuna gidiyor mu? Kesinlikle bu durum paşanın hiç hoşuna gitmiyor. Paşa hiç sevmiyor bu durumu. Mümkün olduğunca her kafesten çıktığında bir yiyecekleri aşırma derdinde.
Yani sonuçta alışkın olduğu bir yemek düzeni vardı. Son bir yıldır bozuldu. Paşa'ya çoğu yiyecek zararlı. Yani bu kuş veterinerinin söylediği gibi. Paşa bu durumdan memnun değil arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Zararlıymış ve bunu biz bilmeden verdik. Bir sıkıntı yaşadık mı? Yaşamadık. Bundan sonra yeni düzene alışacak paşa. Değil mi oğlum? Bu durumu sevmiyorsun değil mi? Tedavi şeyine geldiğimiz zamanda arkadaşlar. Paşa neden ishal oluyor? Şöyle, ben ishal sebebini buldum. Kuşlar için ishal şurubu varmış. Onu aldım, damlası daha doğrusu. Paşa da hiçbir etki göstermedi. Uzun süre kullandık, hiçbir etki göstermedi. Suyuna limon damlattık, etki göstermedi. Ne bileyim, sirke dediler. Sirke asidik, zararlı, çok az bir miktarda olsa denedik, fayda etmedi. Ben kuşlarıma şurup veriyorum, bebek şurubu. 3 günü geçmemek şartıyla suluğuna yarım çay kaşığı da akıtıyorum. Hemen suyunu tazeliyorum. Yani ortalama 5-6 saat kalıyor o. Ondan belki 1-2 defa anca içiyor paşa. Bu şekilde ishali çabucak geçiyor arkadaşlar. Veya ki hasta olduğu zaman da aynı tedaviyi uyguluyorum. Paşa'dan önceki 13 yıl yaşayan kuşuma da aynı tedavileri uygulamıştım. Hatta beni biliyorsunuz, her yıl 4-5 tane yavru, güvercin, işte karga yavrusu, saksağan yavrusu büyütüyorum, tedavi ediyorum. Onları da aynı şekilde tedavi ediyorum, doğaya salıyorum. Hatta doğaya saldıklarım artık ziyaretime geliyor. Mümkün olduğunca bahçeme hiçbir şekilde zarar vermiyorlar yavrularını büyütüyorum diye. Yani açıkçası bu şekilde tedavi ediyorum. Paşa için herhangi bir ek vitamin, ne bileyim, hiç ona kimyasal herhangi bir şey içirmiyorum. Tamamen yeminden, kendi sağlığı, bu şekilde tüyleri sağlıklı. Paşa, duvardaki boya zararlı sana. Bu en son ishal olduğunda da böyle bir huy geliştirdi. İshal sebebini de buldum. Paşa! Şimdi içeride topu var, görüyor musunuz? Oynadığı topu. Bazen ona fazla takıyor. Fazla takıyor derken şöyle. Onu dişi ya da yavru algılıyor sanırım. Karnını doyuruyor, yemini yiyor. Gel anneciğim aşağı gel. Yemini yiyor, gidip onun içine kusuyor. Hani kuşlarda bu çok normal arkadaşlar. Ama bazen ona öyle bir kafayı takıyor ki her yediğini sürekli onu beslemek içgüdüsüyle ona kusuyor sürekli. O yüzden de paşa ishal olmaya başladı. Sürekli midesindekileri oraya çıkardığı için kendi şeysiz kalıyor, vitaminsiz kalıyor. Sonrasında ishal meydana geliyor.
Oyuncağını birkaç gün ondan uzaklaştırıyorum. Normale dönüyor. Takıntı haline getirmiyor. Birkaç gün biraz huysuzlanıyor, bağırıyor, mağarıyor ama sonrasında rahatlıyor. Kısacası arkadaşlar kuşunuzu çok iyi tanımanız, her hareketini takip etmeniz gerekiyor. Kuş bakmak sanıldığı kadar kolay bir şey değil. Şu an duvarı kemiriyor. Onun dikkatini dağıtıp kafesine geri girmesini sağlamam lazım. Gel buraya, gel aşkım, gel güzel oğlum, gel bir tanem, gel. Arkadaşlar, paşa dikkatini dağıttık, sonunda kemirmeyi bıraktı. Şimdi beyefendinin gönlü olması gerekiyor ki kafesine girsin. Kendi istemedikten sonra kafesine sokamıyorum. Mutfak kapısını da açamıyorum çünkü gofret içeri girmesin, ona zarar vermesin diye. Bu fazla konuşmalı bir video oldu ama sorduğunuz soruları ufak çaplı bir açıklama yapmaya çalıştım. Umarım memnun kalırsınız. Kuşlarınıza merak ettiğiniz şeyleri burada ufak ufak açıklamaya çalıştım. Sorduğunuz soruları cevaplamaya çalıştım. Umarım memnun kalırsınız. Yine de ilerleyen zamanlarda sorduğunuz bütün soruları yanıtlamaya çalışacağım. Evet, paşanın tüy sağlığı tamamen yediği yemle ilgili diye düşünüyorum. Ya da bulunduğu ortamla mutlu hissettikleri zaman tüyleri sağlıklı oluyor arkadaşlar. Kuşların en önemli tüy sağlığı yedikleri ve bulunduğu ortamlar. Yani stres. Stres kuşlarda bütün tüyleri dökülmesine sebep oluyor. Yani hani şu bazı videolarda görürsünüz, kuşların bütün tüyleri dökülmüş. Ortada koşup duruyorlar. Bunlar tamamen strese bağlı. Çünkü yakın çevremde birkaç tane öyle kuş gördüm. Streste bulundukları ortam çok stresli olduğu için orada uzun süre geçiren kuşlar sonrasında tüy sağlığını yitirip bütün tüylerini döküyorlar. Hatta bana da öyle bir kuş gelmişti. Paşa'dan çok çok önce bir süre baktım. Sonra bir yakınımız onu istedi ve ona verdim. Hani sonrasında ölmüş. Çünkü tüysüz ne kadar yaşayabilir ki? Yani kısacası kuşlarınızı çok iyi tanımanız gerekiyor. Onu strese sokmamanız gerekiyor. Çünkü onlar da aynı bizler gibi her şeyi anlayabilen sağlıklı canlılar. Yani kuşum şunu anlamaz, kuş beyinlidir, şöyledir, böyledir diye kesinlikle düşünmeyin. Çok akıllı ve zekiler. Her dediğinizi anlıyorlar, hareketlerinizi, tavrınızı bile anlayabiliyorlar. Paşacığım, bugün inatlaştın inmedin, değil mi? Evet. Tatlış paşam benim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.